Evet dostlarım, yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi soracaksınız hemen. Hemen yazıyorsunuz şu an. Ya abi şapka ne alaka? Sen bize güzel gözükmeye mi çalışıyorsun? Şu an yakışıklı olduğunu mu zannediyorsun? Daha mı havalısın? Bilmem ne. Yok işte odanın içinde bu sıcakta şapka mı takılır gibi sorular şu an geliyor. O soruları ben şu an görebiliyorum. Ama hakkımı yiyorsunuz dostlarım. Biliyorsunuz ki her erkeğin bir dönemi oluyor. Bu prime <laughs> dönemi denir artık. Bilmiyorum, yükseliş dönemi mi ne artık, her neyse. Bir şeyi merak etmişsinizdir yani. Şu kafayı bir alsak ne olur diye yani. Biz de, ben de o gaflete düştüm. Deneyimledim. <laughs> Sonuç çok kötü. O yüzden dostlarım, emin olun şu an bu görüntüm <laughs> daha iyi. Ee, hiçbir türlü bu arada göstermeyeceğim. Ben okey diyene kadar benim saçım videolar böyle olacak. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Böyle şu an güzel. Onun haricinde konuya gelirsek, ya çok istediniz. Bayağı istendi. Hem Discord'dan hem işte klandan, YouTube yorumlarından istendi. Ben gerekli görmediğim için çekmek istemedim. Daha önemli konular var diye ama istek çok olunca mecbur çekeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. İnsanlar istiyorsa görev bu yani. Çekeceğiz. Konu zaten yazıyor başlıkta. Sendikalar. Niye gereksiz olduğunu, bu konunun niye gereksiz olduğunu anlatacağım. Bu arada sendikalar çok önemli, ondan bahsetmiyorum. Sizin sorunuz hangisini seçmeliyiz? Böyle bir mantık yok ama ben size ee, gideceğim. Şimdi sendikalara bakacağız, göstereceğim. Ama ondan öncesinde bir konuya değinmek istiyorum. Bence merak ettiğiniz ve e, sormak istediğiniz soru olabilir. Veya kafanıza takılmış olabilir. Veya belki merak ediyorsunuzdur, en önemlisi zaten. Dostlarım biliyorsunuz ki bir önceki video klan videosuydu. E, klanı tanıttık. İşte davet ettik insanları. Ben yine yorumlarda yazdım ama belki bazılarınız görmemiştir. Dostlarım inanılmaz bir katılım oldu. Şu an hemen göstereyim. Gelin burada klanı büyütmek zorunda kaldık. Hemen klanlar, e, iletişim, klan. Bakın e, gördüğünüz gibi şu an on altı aktif üye var. Üye sayısı altmış sekiz. Daha klanı açıldı üç, iki üç gün oldu yani dört beş gün mü oldu? Öyle bir şey oldu. Daha şimdiden altmış sekiz üyemiz var. E, bu arada bu sürekli artıyor. E, çevrim içi üyemiz sürekli yirmi, otuz, yirmi, otuz her saat aşağı yukarı bu durumda gidiyor şu an. E, saat gecenin ikisinde bile birinde bile on beş yirmi kişi aktif oluyor. E, belki katılan arkadaşlar bilmiyordur. Bazıları klanda ama Discord'a gelmiyor. Dostlar çoğunlukla biz Discord'da aktifiz. E, çünkü Discord'da göstereceğim yine bir sürü odamız var. Bir sürü işinize yarayabilecek tonlarca şey var.
Ee, en çok yardımı oradan yapıyoruz. Çünkü bazı arkadaşlar oyunda olmuyor, işi oluyor veya başka oyuna geçiyor. Ama Discord'da aktif, yani Discord'da size yardım edebilir bilgi amaçlı. O yüzden Discord çok daha önemli, çok daha mantıklı sizin için. Hatta ben size kısa bir Discord'u göstereyim dostlar. Hem de Discord hakkında genel bir e, bilgi vereyim. Oraya bir geçelim. Dostlar Discord'umuz böyle. Bakın burada soru cevap var aktif. Burada benim verdiğim bilgiler var. Sizin soru, bu arada istediğiniz soruyu sorabilirsiniz buradan. Hiç fark etmiyor. Soru cevap yani. Benim hakkımda olur, oyun hakkında olur, fark etmiyor. Bakın burada istek öneri var. Görüyor musunuz bak ne kadar aktif. Daha bu arada Discord daha yeni ya. Daha yeni Discord yani. Bakın burada Fashion odamız var, görüyor musunuz? Bak Fashion. Buraya arkadaşlarımız atıyor Fashion'larını. Ondan sonra bakın çekiliş kanalları var. Klana özel çekiliş var. Bir de genel Discord'a gelenlere çekiliş yapılıyor arkadaşlar. Bu çekiliş her hafta cumartesi veya pazar günü oluyor. Geçen cumartesi üç kişiye Caliban Prime verdik. Sonrasında e, zaten klana girer girmez, özür dilerim, Discord'a girer girmez. Bu arada Discord'a girmeniz için klan zorunluluğunuz yok. Burası bir Warframe. Hatta genel olarak bir topluluk diyelim yani. Warframe üstüne de o kadar yoğunlaşmayın. Yani bu biz genel sohbette her şeyi konuşuyoruz. O, çok uzatmayayım bu arada. Onun haricinde burada bakın e, kanallar ve rollerden buradan tüm kanalları açabilirsiniz. Bazı kanallar gözükmeyebilir sizde rolden dolayı bilmem ne vesaire. Buradan açabilirsiniz. Buradan özel işlere gelince bu ikisine tıklarsanız çoğu kanalı sen görürsünüz. O açıdan öyle bir sıkıntınız olmasın. Burada zaten birçok e, sohbet dönüyor. Bakın burada build'ler var. Gördüğünüz gibi. Bu build'ler Warframe, tabanca, birinci silah, yakın dövüş, yoldaş. Bunlar benim şahsi build'lerim. Benim şahsi attığım build'ler. Ee, benim kendi kullandığım build'ler daha doğrusu. Ama bakın burada build yardım da var. Burayı da kullanabilirsiniz. Neyse e, dediğim gibi hem klanı bak gösterdim hem de Discord'u gösterdim. Gelebilirsiniz. Şu an yüz kişiye kadar alabiliyoruz. altmış sekiz kişiydi herhalde şu an toplam sayımız. Hızlı bir şekilde doluyor. Her gün üç dört tane kişi geliyor bu arada. Şunu da söyleyeyim. Ben şu an klan reklamı yapmadığım halde şu an insan geliyor. Klan reklamı derken şundan bahsediyorum. Klanın reklamını belirli bir kaynak vererek klan reklamı verebiliyorsunuz oyunun içine. Ben bunu birkaç kere yaptım ama artık yapmıyorum. Çünkü e, çok karışıklık oluyor. Çok fazla insan geliyor ve bu insanlar gelip geçici olabiliyor. Biz daha çok kalıcı insan arıyoruz. Aktiflikten daha çok kalıcı olsun. Yani en azından Discord'da kalıcı olsun. Ben oyun oynasın istemiyorum. Yani şundan bahsediyorum. Oyun iste, oyun sabaha kadar oyun oynasın diye bir derdim yok. Sabaha kadar Warframe oynasın diye bir derdim yok. Benim derdim ya burada aktif olsun. Bir şeyler yazsın.
Bir şey biliyorsa burada birisine cevap versin. O kadar. İlla yani gelecekte günde beş saat dört saat Warframe oynayacak diye bir şey yok. Zaten bakın çoğu arkadaş şu an Warframe'de değil yani. Çünkü derdimiz o değil. Derdimiz Warframe'i bilsin. Bu arada bize yardım etsin. Arkadaşlara yardım etsin. Bir sürü insan var burada yardıma ihtiyacı olan. Onlarla birlikte oyun oynasın. Bize yetiyor arada bir. Yardım etsin. Bilgisini versin. Bize yetiyor. Neyse daha fazla bu Discord mevzusunu uzatmayalım. Diyeceklerim bu kadar Discord hakkında ve genel klanımız hakkında. Ee, şimdi sendika videosuna hızlı bir şekilde geçeyim ben. Ana konumuza bir gidelim. Kafam da yandı burada ya. Neyse. Geldik sendikalara. Şimdi soruyorsunuz abi hangisini alayım? Abi hangisini seç? Böyle bir şey yok. İlk öncelikle bunu bir kafamdan çıkart. Tabii ki de istediğin bir şeyi seçebilirsin ama onu da şimdi anlatacağım yavaş yavaş. Birincisi şu. Bakın üstüne gelince yazar. Sallıyorum Hex'i alacaksın. Hex alacaksın. Bak ne diyor? Diyor ki bu diyor cep olan sudayla müttefik diyor. Yani bu. Sen diyor e, puan kastığın zaman bu arada görevleri yaptıkça, herhangi bir görev yaptıkça bakın burada günlük mevki limiti var. Bu mevki limitini tamam mı dolduruyorsunuz. Boşaltıyorsunuz daha doğrusu. Sadece normal görevler yaparak bu kadar. Normal oyununuzu oynayacaksınız yani. O zaten buradan e, direkt e, kendi kendine şey olacak. Buradan boşalacak. Siz zaten gelip buradan X'e basarak kontrol edebilirsiniz hakkınız kalmış mı diye günlük. Her neyse. Bakın dediğim gibi yazıyor. Diyor ki bak cep olan sudaya diyor müttefik diyor yüzde elli puan alacak diyor bu buradaki puandan. Bak ne diyor? Yani şundan bahsediyorum. Aynı anda aynı anda iki tane kasabilirsiniz. Ama tabii ki de ana olarak ana olarak seçtiğiniz sendika daha hızlı ilerleyecektir. Anlatabiliyor muyum? Şimdi diğer bir soru, buraya kadar anladıysanız diğer bir soru, hangisini seçmeliyiz? Şimdi ilk önce bir anlatalım. İlk önce bir şu içine girelim. Bakın. Teklifleri görüntüle. Girdim içine. Bak burada modlar var. Gördüğünüz gibi. Bu modlarda şöyle bir mevzu var. Bu modların hepsi ya silah augment modları ya da Warframe'lerin augment modları. Ya burada şöyle bir mevzu var. Eğer birazcık, yani biraz da olsa oyunun ortalarına geldiyseniz, yani ben şu Warframe'leri şunları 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 oynuyorum diyorsanız en azından Wukong, sal, şu an sallıyorum. Wukong, Rhino, Loki, ben bunları oynuyorum diyorsanız şöyle bir seçim yapabilirsiniz. Buradan herhangi bir kilitli bile olsa bakabiliyorsunuz. Üstünde sembol de olsa kilitli olduğuna dair. Bakın. Ben burada, ben de bu kilitli. Gel buraya. Teklifleri görüntüle. Tıkladım buna. Bakın Rhino yazacağım. Gördünüz mü? Bakın. Rhino'nun augment modları burada şu an var. Gördün mü?
Ne yapabilirsin? Diyebilirsin ki ya ben Rhino'nun Augment modlarına plat vereceğime, değil mi? Plat vereceğine bu sendikayı fullersin, buradan beleşe alırsın. Ama tabii bir sürü şey var. Sen söyle, bir sürü augment modu var. Yani sadece Rhino için değil, birden fazla Warframe için bunu yap. Buradan bakacaksın bak. Modlara tıkladım. Bak neyim var? Nidus'um var. Trinity'nin var. Gaia'nın var. Görüyor musun bak? Valkyrie'nin var. Bak Banshee'nin var. Necros'un var. Revenant'ın var. Çok önemli. Ne yapacaksın? Hepsine tek tek augment modlarına bakacaksın. Ondan sonrasında şunu yapabilirsin dediğim gibi. Dersin ki aa işte sallıyorum. Şu an bu işte e, The Perrin Sequence diyor mesela. Bunun ismi o mesela. Diyor ki mesela bunun diyor augment modları benim kullandığım çoğu Warframe'in augment modlarına e, sahip. Yani ne yapabilirsin? Bunu seçebilirsin sen. Ve aynı şekilde New Loca'nın da bak New Loca bu şu an New Loca ile müttefik. Aynı şekilde bunun da augment modlarını kullanabilirsin. Alabilirsin buradan. Bunları level atlatınca tabii. Şimdi buraya kadar kullanım konusunda hani hangisini seçmeliyim konusunda size bir cevap verdim. Ama diğer bir cevabı da vereceğim. Dersin ki abi augment modları benim umurumda değil. Ben gerekirse Warframe, Market, e, Warframe Market'ten platta alırım, bilmem ne yaparım diyorsan ya ben bir şekilde bu e, modları ben satın alırım başkasından diyorsan şunu yapabilirsin. Şunu şunun için bakabilirsin. Her sendikada aynı mevzu var. Bak göstereceğim şimdi. Her sendikada aynı bir mevzu var. Her sendikanın üç tane silahı olur. Bu sendikanın silahları Psionid adlı silahlar. Bu silahların normalleri var. Bu, bu da Psionid versiyonları. Bakın üç tane silah olur. Her, her sendikanın hepsi için. Hepsinin üç farklı silah olur. Yakın dövüş, e, tüfek, tabanca. Hepsinde aynı. Tabii hepsinde farklı silah var. Buradan üç tane beleş silah alacaksın. Ve yine hepsinde bir tane sign'dan oluyor. Bakın bununki bu. Ve yine hepsinde en önemlisi bence yani görünüş olarak zırh seti. Beleş bu arada. Sadece puan kasıyorsun, alıyorsun. Şundan bahsediyorum. Hepsinin zırh setine bakarak en güzel zırh setini, yani en güzel zırh seti hangisindeyse onu seçebilirsin mesela. Ben şahsi fikrimi söyleyeyim. Bence en güzel zırh seti Hex'te. Niye? Bak. Almışım bak. Görüyor musun bak? Çok güzel bir zırh seti bu arada. Çok güzel. İstersen bunu seçebilirsin. Sadece bu zırh seti için konuşuyorum. Ama tabii ki de en önemlisi senin zevkin. Yani gelirsin bak buradan bakarsın Red Bey ile. Bakarsın.
Red Veil'inkini. Hemen görelim bir. Nerede? Yazayım bir zırh. Burada. Bak bu da güzel mesela. Bak metalik renkler çok güzel gözüküyor doğru boyandığında. Anlatabiliyor muyum? Ve tabii Syndra'sına bakarsınız. Ona da bakarsınız. Bak bu da bu rengi de buymuş mesela. Böyle üç tane bıçak var. Anlatabiliyor muyum? Hepsinde Syndra oluyor, zırh seti oluyor ve ekstradan üç tane de silah oluyor. Amacınız şu. Bir sendikayı dediğim gibi e, aynı anda birini seçtiği zaman müttefiğini de yandan yana yavaş yavaş fullüyorsun. Ama hepsi size düşman olmuyor. Öyle bir şey yok. Bakın iki tanesi nötr. Görüyor musun bak ne yazıyor? Ee, bir yerde burada yazması gerekiyor aslında ama. Gerçi yazıyor aslında mantıken. Bak diyor ki ben diyor The Perrin'le Red Veil'e düşmanım diyor. Ve Cepol'un Sudel'e de e, dostum diyor. Ama şimdi soracaksın. Diğer iki tanesi yani ne var? Şu, şu an burada ne yok mesela? Ee, New Loco yok. Bir de ne yok? Steel Meridian yok. Bu şu anlama geliyor. Ben diyor Steel Meridian'la ve New Loca'yla bir alakam yok diyor. Yani düşman değilim ama müttefik de değilim. Dostlar kısa bir kestim çünkü ben de şu an hani bir, bir şey fark ettim. Zaten biliyordum da şimdi ben de sendika artık bıraktığım için kasmaya vesaire ihtiyacım kalmadığı için unutmuşum. Şöyle bir şey var. Aynı anda üç tane sendika fullleyebiliyorsunuz. O nasıl oluyor? Bu üçlü ve bu üçlü. Şöyle oluyor. Bakın bunu bilerek yapmışlar. Biliyorsunuz ki düşmanlar var. Bak sen diyor. The Perrin'le Red Veil'e düşmanım diyor. Yani bu alttaki ikisine düşmanım diyor. Özür dilerim. Ee, The Perrin'le Red Veil. Bakın bu ikisine ben diyor düşmanım diyor. Bak bu ne diyor? New Loco ile Red Veil'e. Yani bununla e, buna düşman, buna düşmanım diyor. Bu ikisine. Bakın bu da New Loco'ya The Perrin'e. Yani hep alttakilerle hep üsttekiler düşman. Yani hem alttan bir tanesiyle hem de yukarıdan bir tanesini kasman zor. Elbet biri bir yerde patlıyor. O yüzden en mantıklısı bu üçünü maxlayıp bitirmek komple. Şöyle bitirebilirsin. Şöyle maxlayabilirsin. Şöyle bir mantık var. Üçünün de buraya anlatıyorum. Burası önemli. Buraya geçmeyin. Üçünün de bu üçünden bahsediyorum. Hepsi, hepsinden bahsediyorum aslında. Bu üçünün de gelirsin tam bu üçüne. Üçünün de zırh setini alırsın. Üçünün de tüm augment modlarını alırsın. Üçünün de e, silahlarını alırsın. üç, altı, dokuz, dokuz silah alırsın. Demiştik yani zırh seti sign'lara e, modlar. Bir de Ya çok uzayacak video da çok uzatmayayım. Bir de bakın burada e, Giant Gas sürgü, Korvas sürgü bunlar var. Bunlar da arkadaşlar e, Arch Gun, Arch Melee silahlarının parçaları. Bunları da yeterli sayıda alıp bunu e, kalıp bu silahların kalıplarına bakarak kaç tane gerektiğine bakabilirsiniz. Sallıyorum hemen, şimdi sen bunu bırakacaksın ya artık. Bunu artık bu sana artık düşman olacak sana bu. Alttakilerini seçtiğin için. Şunu yapacaksın. Ben geleceksin şuradan hemen. Diyeceksin ki Giant Gas. Bakacaksın Giant Gas'ın kalıbına. Giant Gas'ın kalıbında şu yazar. Bana iki tane sürgü lazım. Hemen şunu yapacaksın. İki tane sürgü alacaksın. Artık bununla işim bitti. Bu Giant Gas sürgüyle artık işim bitti. Hemen bakacaksın. Korvas sürgü. Kaç tane Korvas sürgü lazım? Bir tane lazım. Bitti. Artık bunun için bitti. Şunu yüzden diyorum. Bazılarında iki tane isteyebiliyor. Yani flak yani şu değil. Alıp gidemiyorsun. Niye? Bazılarında iki tane istiyor. Mesela diyor ki Flaktus sürgü ya bu. Bileşeninde şu yazıyor. İki tane Flaktus sürgü diyor mesela. Yani eğer sen burayı bırakırsan, düşman olursan geri dönüp alamazsın. Satın alman gerekir yine marketten. Warframe marketten. Ya işte adamlardan, başkalarından. O yüzden dediğim şu yani. Ee, kalıplarına bakacaksınız. Bu Flaktus silahının kalıbına bakacaksın. Hangi malzemesinden kaç tane var ona göre alacaksın. Ama şöyle. Tüm malzemeler yok. Şundan bahsediyorum. Bu üçü, bu altısı da birleşiyor. Yani bu altısını da aslında mantıken yapmanız gerekiyor. Altısını da maxlamanız gerekiyor. Eğer benim platım var ben alırım diyorsan bir şey demiyorum sana. Ya ben platsız emek kasacağım diyorsan altısını da fullleyip altısını da o gerekli ekipmanlarını almanız gerekiyor. Buraya kadar anladınız değil mi? Hepsini fulllemeniz için üçlü üçlü gitmeniz gerekiyor. Yukarıdaki üçlü ve alttaki üçlü. Ben biraz değişik yaptım. Bu da oluyor. Biraz değişik yaptım. Bu da olur yani. Bu ikisi düşman. Ama zaten ben bu ikisini fulllemeye başlayınca bak bu ikisini fulllemeye başlayınca bunlar zaten bana düşman olmaya başlayacak. Bunlar mesela gidecek. Ama ben ne yaptım? Bunları ben maxlarım ben bunları. Ben bunların her şeyini aldım bak. Şimdi başka ne alabiliriz diye soruyorsan demiştim işte sahneler anlattık işte. Ekstra olarak eğer istiyorsanız simüle kurumlar değerli bence. E, simüle kurumları da alabilirsiniz. Antrenman arenası bilmeyen için. Bu bir antrenman arenası. Burada antrenman yapıyorsun. Bu bir bu e, bu yer, bu yerdeki e, e, ya bu bu bir antrenman yeri. Konuşamadım çok fazla. Çok fazla şey anlattım. Kafam karıştı biraz. Kusura bakmayın. Bu bir antrenman yeri. Burada farklı bir antrenman yeri seçmek istiyorsanız mesela alırsınız. Ne olur? dört beş tane hepsini aldığınız zaman altı tane farklı antrenman yerin olur. Yani işte atış yeri, atış poligonu. Heh, özür dilerim, poligon anlayacağınız. Deneme tahtası, poligon. Arena gibi bir şey. Bu kadar.
Şimdi e, buraya kadar anlattım size. İşte nasıl almanız gerekiyor, ne yapmanız gerekiyor, hangisi önemli vesaire gibisinden cevapları aslında kendiniz verdiniz, anladınız. Bitti buraya kadar. Şimdi e, son anlatacağım şeye girelim. Abi ben hepsini maxladım veya veya bu arada bu biraz uzun sürer veya abi benim öyle bir derdim yok. Ben işte marketten de alırım bu silahları, marketten ben alırım. Setlerini yaparım o silahların. Buradan tek tek bu hepsini e, maxlayıp uğraşmak istemiyorum. İsterim modları da aldım ben veya ben kendim ihtiyacım olursa alırım diyorsan ben sadece işte ne bileyim o setleri alırım veya ne bileyim setleri de istemiyorum ben. Hiçbirini beğenmedim. Sahneleri de beğenmedim. Hiçbirini beğenmedim. Ben sadece silahları falan alırım. Bu arada silahları da direkt olduğu gibi marketten alabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Direkt kalıpsız yani tak diye envanterine geliyor. Onu da söyleyeyim. Ya ben hiçbirini istemiyorum abi. Sence niçin fullleyeyim diye soruyorsan veya ilk başta söylediğim gibi e, ben hepsini maxladım artık ne yapayım diye soruyorsan yazıyorum. Relik paketi. Bunu fullleyeceksin. Buradaki relik paketini fullleyeceksin. Her her gün e, artık günlük mevki puanın kaçsa maxlayıp maxlayıp geleceksin buradan relik paketini her gün alacaksın. Sınırsız bu. Ne kadar puanın varsa o kadar alırsın. Relik paketi, relikler çok önemli dostlar. Ne kadar fazlaysa o kadar iyi. Sakın şuna kapılmayın. Ya benim reliklerim çok bitmez. Sen öyle zannediyorsun. İstersen envanterinde altı yüz tane relik olsun. Öyle görevler var ki, öyle görevler geliyor ki relik açmak bir dakika bile sürmüyor bazen. Bir dakika, bir buçuk dakika, elli sekiz saniye, kırk saniyede bile açtığımız relik görevleri var dostlar. Yani sadece üç dört günde relik farmı yapsan sadece elinde relik kalmaz, relik. O yüzden relik sayına güvenme. Relikler her zaman önemli. O yüzden yapacağınız en mantıklı şey buradan relik paketi almak dostlar. Onun haricinde diğerleri fantezi. Bak ne diyor? Duruş muruş veriyor. Kötü yani. Bunların neyini alacaksın yani? Mesela bu neyini alacaksın? Bak. Bunların neyini alacaksınız zaten yani? Bu fantezi yani. Sen bilirsin yine. Ben bir şey demiyorum. Sahneler var, bilmemler var. Hepsi boş. Dediğim gibi en önemlisi ille ben puanımı bunların hiçbirine harcamayacağım. Neye harcayayım mantıklı olarak diyorsan relik paketi. Diyeceklerim bu kadardı. Ee, daha fazla söyleyecek bir şeyim yok sendikalar hakkında. Bu, buradaki sendikalar hakkında.
Umarım anlamışsınızdır. Ben elimden geldiğince videoyu editlemeye çalışacağım, kesmeye çalışacağım. Hiç yanlış bilgi olmasın diye. Elbet yanlışlarım olur dostlarım. Ben söylemiştim daha önce. Her şeyi tek başıma yapıyorum. Videonun editi, ya doğru düzgün edit yok, haklısınız işte ama elimden geldiği kadar. Videonun kesitleri, kesintileri, kestiğim yerler, işte yüklemesi, başlığı, thumbnail'ı, ya birçok şeyi işte hepsini kendim yapıyorum ve biraz yani hatalarım oluyor ve ben çok acemiyim bu konuda. O yüzden edit edit doğru düzgün yok. Acemiyim. Ve sen bu konuda bir kazancım da olmadığı için öyle yok işte e, moderatör alayım, şey alayım, işte editör alayım. Öyle bir, tabii ki de öyle bir şey olamaz. İmkansız yani, biz belli yani izlenmelerimiz belli. beş yüz altı yüz yani. Birkaç tane videom bin beş yüz izlendi, o kadar. O yüzden mecbur her şeyi tek başıma yapmak zorundayım. Her neyse, daha fazla uzatmayayım. Çok uzattık ama bence genel videonun e, geneline göre, genel videoya göre bence kısa oldu. Sendikalar hakkında diyeceklerim bu kadar. Daha fazla diyeceğim bir şey yok. Umarım beğenirsiniz. E, klanın zaten ismini ve şeyini yazacağım alta ve Discord linkini tekrardan yeni bir link oluşturup bırakacağım. Gelmek istiyorsanız gelirsiniz. Elimizden gelen yardımı yaparız. Discord'da her hafta cumartesi veya pazar günü iki günden bir tanesinde hafta sonu çekiliş yapılıyor. Sizin seçtiğiniz Prime Warframe veya Prime silah veriliyor üç tane. Umarım gelirsiniz, umarım katılırsınız, umarım seversiniz, umarım beğenirsiniz. Rica ediyorum bu arada, bakın burada bir şey bırakacağım. Lütfen arkadaşlar, yani izlenmelerimize göre abone sayımız çok kötü. Yani çok kötü demeyeyim de kötü yani. Yani videolarımız bin izleniyor, bin beş yüz izleniyor. Daha da izlenmeler artıyor ama abone olmuyorsunuz. Rica ediyorum. Zaten bakın tek tük Warframe kanalı var T R'de içerik üreten. Onlar da sen bu yüzden bırakıyor. Lütfen yani artık hani bu oyunu bu Türkiye'de elimizden geldiği kadar bu şeyde büyütmeye çalışalım. Yani izleyenlerin atacağım bu arada yüzdeyi hatırlamıyorum da yüzde doksanı falan abone olmuyor arkadaşlar ya. Ya vallahi çok üzüyorsunuz beni ya. Uğraşıyorum. Tek başımayım yani. Elimden geleni yapıyorum. Sadece sizin için yapıyorum. Anlattım, birçok şey yaptım. Rica ediyorum ya. Yapacağınız işe abone olmak ya. Bırakın kalsın abi, abone olun. Büyüyelim. Çekilişler yaparım. Yapalım. Birlikte bir şeyler yapalım. Büyüyelim. Boyutlar yapalım. Birlikte ne bileyim etkinlikler yapalım. Bunu istiyorum yani. Bu oyun biraz daha öne çıksın istiyorum. Onun haricinde dediğim gibi abone olursanız çok hızlı geçiş oldu. Çok hızlı bir duygusal geçiş oldu. Onun haricinde elli kere yüksek ihtimalle söylemiş olabilirim aynı şeyi. Her neyse canım, benim canım sağ olsun, sizin de canınız sağ olsun. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenirsiniz, e, yorum atarsınız, desteklersiniz. Kafam da yandı. Daha fazla duramayacağım. Hepinizi seviyorum. İyi günler diliyorum. İyi haftalar diliyorum. E, daha fazla video atmaya çalışacağım. Öyle. Görüşürüz.